Merhaba kanalımızın değerli takipçileri. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Size Mondial Strada'nın saat ayarının nasıl yapıldığını tarif edeceğim. Mondial Strada, Strada'larda şöyle ufak bir kronik hata var. Dakika e, bir ay içerisinde yavaş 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 ileri doğru gidiyor. Mesela şu an saat on bir yirmi beş ama saat on bir otuz altıya gitmiş. Bunu nasıl ayarlayacağız? Birçok e, forumlarda saat ayarının nasıl yapıldığını sormuşlar. Bununla ilgili de YouTube'a baktığımda herhangi bir video yoktu. Dedim ilk videoyu ben atayım, takipçilerimiz de faydalansın dedim. Ve kendi motorum bu arada bu motor. altı yüz yirmi iki kilometrede yeni aldım. Zaten biliyorsunuz Strada'larda bir solda ve bir sağda olmak üzere iki tane tuş var. Soldaki tuşa elimizi basık, özür dilerim, sağdaki tuşa elimizi basık tuttuğumuz takdirde şöyle bakın saat yan, yanıp sönmeye başlıyor ilk on bir. Bunda e, şey bir bir atlatabiliyorsunuz. Önce saati sonra dakikayı atlatabiliyorsunuz. Şimdi şöyle basıp tutuyorum. Gördüğünüz gibi on bir başladı. Şimdi on biri şöyle yapalım. Yanmaya başladı. Sağdaki düğmeyle bu hale getiriyoruz. Bu düğmeye tekrar kısa, önce uzun bastık. Sonra kısa basarak da istediğimiz sayılara getiriyoruz. Geri gitme maalesef yok. Kötü tarafı bu. on bir. on biri getirdik, ayarladık. Soldaki düğmeye bastığımız zaman on biri kabul edip sağa geçiyor. Sonra buradan tekrar arkadaşlar tekrar basıp bunun işte tek eksi tarafı bu. Tekrardan on bir yirmi altıya getireceğim. Muhtemelen şimdi on bir yirmi altı olmuştur. on bir yirmi altı yapıyorum. Evet, on bir yirmi altı onaylamak için de soldaki tuş. Evet, bu kadar. Çok basit arkadaşlar. Sağdaki tuşa basılı tuttuğumuz zaman on bir yanıp sönmeye başlıyor. Bu tuşa bastığımız zaman on bir, on iki, bir, iki diye gider. on biri doğruyu bulduktan sonra soldaki tuşa bastığımız zaman sağdakine geçer. Sağdakini de yine o tuşa basarak ilerletebilirsiniz. Kanalımızı izlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı yorumlayıp beğenirseniz, e, paylaşırsanız çok seviniriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.